Ulaşım araçları. Bu bir araba. Araba böyle ses çıkarır. Bu bir minibüs. Minibüs böyle ses çıkarır. Bu bir tır. Bu bir motosiklet. Bu bir okul servisi. Öğrencileri okula götürür. Bu bir helikopter. Sesi böyledir. Bu bir bisiklet. Onunla gezmek çok eğlenceli. Bu bir ambulans. Hastaları hastaneye götürür. Bu bir polis arabası. Böyle ses çıkarır. Bu bir otobüs, toplu taşıma için kullanılır. Bu bir tren. Tren rayların üstünde gider. Bu bir motor. Sesi gürültülü olabilir. Bu bir karavan. Bu bir uçak. Uçak böyle ses çıkarır. Bu bir gemi. Onunla insanlar denizde yolculuk eder.